Bugün sizlerle FIFA yirmi ikinin ikinci bölümünü çekiyorum. Bugün öncelikle arkadaşlar ben bunu fark ettim. Ee, takım değeri dokuz milyon, yani yaklaşık on milyon olmuş. Benim daha dün akşam on bir milyondu. Videom da var. on milyon mu öyle bir şey. Piyasa arkadaşlar çok düşüyor oyuncular. Şimdi almayın, bakın giriyoruz. Cirveli dört yüz iki bin. Ndombele üç yüz kırk altı bin. İşte oyuncularımda arkadaşlar ben bunu dün de videosunu çektim. Nuno Mendes beş milyon, beş buçuk milyonken üç, yani yaklaşık dört milyon falan olmuş. Bayağı düşüyor. Hakan Çalhanoğlu üç yüz elli bin. Ben bunu aldım dört yüz yirmi bin mi öyle bir şeydi. Rakitic de öyle oldu. Arkadaşlar bir yeni başlangıç falan girelim. Görevlerimizi yapalım. Bakalım bugünkü ödül ne? Jadon Sancho. Bugün arkadaşlar bunlar da kazanayım. üç tane gelecek. Şansımı deneyeceğim. Çıkarsa çıkacak. Öncelikle şu görevleri yapalım. Arkadaşlar açıldı. Hedefleri vur diyor. Tamam. Direkt şu alttan başlayalım. Şimdi böyle kolay. <clears throat> Attık puanları. Şimdi maç atalım hemen. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şu Deniz varsa girin. Arkadaşlar karşı atakta baya bir taraftar kazanmanız önemli. Çünkü benim şu anda yüz doksan beş bin taraftarım var. Bana seksen üstü bir oyuncu verecekler. Şurada bir iki maç atalım. Arkadaşlar logomu neden Paris Saint Germain yaptığımı sorsanız çok Beşiktaş atlı var. Ben bunu gördüm. Başkasına arkadaşlık isteği atamıyorum. O da bana atamıyor. Ondan logomu Paris Saint Germain yaptım. Andre Silva. Pulisic herkese verdiler. Hakan Çalhanoğlu.
Arkadaşlar ben bir şeyi fark ettim. Ben Beşiktaş olduğum için Talisca'yı e, takip listeme aldım. Bayağı düştü. Sonra gene çıktı. Şimdi bu maç bitsin, pazara gene bakacağım. Yani ben bak onu şeyime aldığımda takip listeme altı yüz, e, altı yüz elli bin falandı. Şimdi e, dün akşam da baktım. beş yüzlüğe bir şey düşmüştü. Pjanic de öyle. Pjanic beş yüzde hiç düşmedi. beş yüz elli bindi. Foden. İşte arkadaşlar böyle maç atın zaten çok kolay bunlar. Size bari oyuncu versin. Kötü oyuncu bile gelse takımınızda daha güçleri varsa satın. Öyle para kazanın. dokuz sekiz yenilmeyeyim. <clears throat> Bitti. ona dokuz yendim arkadaşlar. İşte Pro üç ödülleri. Arkadaşlar Pro üçe gelseniz size seksen üstü veriyorlar. Ben daha dün akşam geçtim. Teke tekte de arkadaşlar öyle kupalar. Size de buradan ödüller veriyor. Ben bunu da bugün kasacağım ki seksen üstü iki oyuncu gelsin bana. Şimdi pazara girelim. Takip listem. Bakın arkadaşlar bayağı düşmüş. Bu Pjanic beş yüz elli binken üç yüz doksan bir bine, Talisca altı yüz elli bin küsürlü bir şeydi, dört yüz seksen üç bine düşmüş. Bak arkadaşlar böyle e, çok oyuncuları şey takip listenize alabilirsiniz. Ama şu an arkadaşlar oyuncu alın çünkü düşecek ve onları e, e, ise gerekmiyorsa da yedeklerinize kalsın. E, oyuncuların maliyeti çıktığı zamanlar e, satarsınız ve kar edersiniz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.